Ne yapıyorsun? İyi misin? Arkadaşları ekliyorum. Arkadaşlar zebra çiftimizi yakaladım. Bu zebra ciklet çiftini yukarıdaki akvaryuma taşıyacağım. Arkadaşlar vatozları yakaladım. Bir dişi vatoz yakalamak uzun sürdü. Lepistesleri de yakaladım. Burada. Buradaki suyun büyük bir kısmını değiştireceğim. Dip çekimi şart, niye? Su çok bulandı. Tabiri caizse bulanık kahve gibi oldu. Çünkü dipte vatoz dışkıları, salyangoz dışkıları var. Bir de bu salyangozları alacağım arkadaşlar buradan. Arkadaşları burada aşılıyorum. Maşrapayı koydum ki maşrapanın içindeki su sıcaklığıyla akvaryum su sıcaklığı yaklaşık bir saat içinde eşitlenir. Ara ara 5 dakikada bir böyle bu akvaryumda su ekleyeceğim. Aşılama da bu şekilde yapıyorum. 5 dakikada bir gördüğünüz şekilde su eklemesi yapacağım. Pislikleri bayağı bir çektim arkadaşlar. Şu gördüğünüz kızımızı bir türlü yakalayamadım. Deli gibi kaçıyor. Şimdi akvaryum tamamen suyunu boşaltmıyorum. Çünkü bir biyolojik denge var. O yüzden pislikleri alabildiğim kadar aldım. Gene bunları dip çekimiyle bu vatoz ve salyangoz dışkılarını aldım. Şimdi bu salyangozları toplayabildiğim kadar toplayacağım. Çünkü muhtemelen buraya bu zebra cikletleri koyacağım için şu üste. Bunlar da strese girdi tabii, bir saat oldu. Kızımızı yakalayalım. Ondan sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşları buraya ekledim. Çünkü kabın içinde çok strese giriyorlardı. Dipten pislikleri alabildiğim kadar aldım. Salyangozlar gene kaldı. Bunları birazdan temizlerim. Zaten bir kısım yüzeye çıkıyor. Yüzeye çıktıkça salyangozları toplayacağım. Toplayabildiğim kadar. Burada inşallah bunlar üreyecekler. Buraya sadece bu iki arkadaş duracak. Muhtemelen yosun olmayacak. Çünkü gün ışığı var. Bakalım deneyeceğiz. Hani yosun olsa bile burada vatoz yok. Vatoz olsa tabii yosunları yiyor. Bu şekilde arkadaşlar işlem devam ediyor. Şimdi birazdan suya ekleyeceğim. Tabii ısıtıcıyı çıkardım. Gerçi çok ısıtıcının aşağı seviyesine gitmedi ama su. Şöyle bakın dipte salyangozları görüyorsunuz. Bu filamentlerin telleri kalmış. 3 boyutlu kalemden ben bir şeyler yapmıştım. Tabii onları da elimden geldiğince topluyorum. Dereceyi yapıştırdım ama derece yine düştü. Arkadaşlar bunlar burada. Bakalım şu arkadaşları ufak ufak salalım. Kepçeyi dibe daldırırken pislikleri de çektiğim için böyle oldu. Aşılamalarını yaptım. Hatta bu suyu biraz alayım. Dikkatli bir şekilde balıklar düşmeden ya da kovaya dökeyim. En güzeli, en garanti yolu o olur. Şöyle dikkatli bir şekilde balık düşmesin. Hatta tepeden niye döküyorum bilmiyorum. İşte kafa kalmadı. Sabah sabah bu işe koştuğum için. Bakıyorum şöyle balık yok. Zaten bunları yıkayacağım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar burada. Bunları ufak kepçeyle yakalayıp koymaya çalışacağım. Ufak kepçemizi de alalım. Şurada kabım da var. Hatta buradan kaba ekleyip kaptan da koyabilirim arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşları ekliyorum. Hop gidin bakalım çocuklar.
Yeni yeriniz hayırlı olsun. Daha balığımız var maşallah. Evet, birkaç balık daha ekledim. Şöyle, bilmiyorum gösterebildim mi sizlere. Vatozları da ekleyeceğim. Gel bakalım. Evet. Vatozları ekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık 9 santim bu arkadaşlarımız. Sakin ol. Hatta şu küçük kaptan ekleyeyim. Gel canım gel. Bir şey yapmayacağım, merak etme. Oo, suyu bulandırdık. Oy, deli çıktı. Düştü mü acaba? Evet. Şu şekilde maşallah. Bunlar da burada. Buraya salyangoz koymayı düşünmüyorum. Bayağı bir strese girdiler. İnşallah alıştırma evresi olmuştur. Evet, arkadaşlarımızı gene salıyoruz. Maşallah. Yuvaları koydum. Anubiası koydum. Pipo filtremiz çalışıyor. Isıtıcımız çalışıyor. Buraya yavaş yavaş su ekleyeceğim. Tabii çiftimiz alışmak üzere. Salyangozlar yukarıya doğru çıkıyorlar. Onları da alacağım. Hadi bakalım hayırlı olsun diyelim. Tabii yavrular belli boya geçtikten sonra buradan alıp ayırmak gerekiyor. Çünkü belli dönemlerde bu arkadaşlar yumurtladıkları için bir önceki yavruları reddediyorlar. Arkadaşlar, zebra cikletleri bu akvaryuma taşıyalı 6 gün oldu. Maşallah çiftimiz geziniyor. İnşallah bu küplerin birini yumurtlayacak dişimiz. Bakalım süreç nasıl gelişecek. En aşağıdaki lepistes akvaryumunda bitki ekledim. Sonra göstereceğim sizlere. Balıklara ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.